Ey nefis,
Ey nefis! Sen o koyundan fazla asi ve dal değilsin. Kaderden sana atılan bir musibet taşına maruz kaldığın zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle. Ve merci-i hakikiye dön, imana gel, mükedder olma.
mükedder olma. Değerli kardeşlerim, şimdi Kur'an-ı Kerim'de peygamberleri bize piştar ve önder, reis göstermiş Cenab-ı Hak. Onlara biz tabi olduğumuzda saadete ereceğimizi, yani cennete ehil olacağımızı birçok ayeti kerimede bize ne yapıyor? Cenab-ı Hak bildiriyor. Hatta peygamberlere itaat etmek, tabi olmak ayeti kerimenin nasıyla farzdır. Ve mâ erselnâ min rasûlin illâ liyutâ'e biiznillah. Ben bir peygamber gönderdiğim zaman mutlaka ona gönderdiğim ümmetin tabi olmasını emrederim. Yani hiçbir peygamber göndermedik ki biz ona tabi olunmasını istemiş olmayalım. İstisna cümlesi bir cümle. Dolayısıyla bütün peygamberler arkadaşlar bize önder ve lider ve yani bir prototip üsve-i hasene. Lekad kâne lekum fi rasulillahi usvetun hasenatun. Yani en güzel örnek olarak bizlere gönderilirler. Ve bizim Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan önce 124 bin takriben peygamber gönderilmiş. Her bir ümmete bir nimet verilmiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, hiçbir ümmete verilmeyen bir nimet benim ümmetime verildi. O da bugünkü dersimizin konusu istirca. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun söylemenin ismine ıstılahta istirca diyoruz. Yani Allah'a dönmeyi beklemek, Allah'a dönmeyi kabul etmek, Allah'a dönmeye hazır olmak. Zaten ayeti celilenin içerisinde de bu mana var. Tamamında Bakara Sure-i Celilesinde geçiyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَسَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. O mümin kullarım ki onlara bir musibet, musibet kökü usp'tan geliyor. Yani isabeden, yani nefsin hoşuna gitmeyen her şeye biz musibet diyoruz. Hatta rahmetli 40. hocamız bir kişi abdest aldığı zaman Yüzüğünü çıkarsa bir kenara koysa veya cebine koysa, ondan sonra abdestten sonra acaba ben yüzüğü nereye bıraktım diye çok küçük bir endişe duysa, duyarız değil mi? Ya küçük bir yüzük bile olsa, basit bir yüzük. Allah Allah. Şimdi endişe duyduğumuzu da nereden anlıyoruz? Arıyoruz. Üzülüyoruz yani. Üzülmemiş olsak hiç aramayız. Devam ederiz. İşte bu musibettir diyor. Bu bile müminin günahının silinmesine sebeptir. Yani Anadolu'da bahaneler ilahı derler Cenab-ı Hak için. Cenab-ı Hak bahane arıyor kulunun günahını affetmek için. Arkadaşlar, bu ayeti celilede de diyor ki Cenab-ı Hak buyuruyor. O benim kullarım var ya, onlara bir musibet, hoşlarına gitmeyen, en basit bir musibetten, yüzüğü cebe koyup da orada aramaktan dolayı, ondan tutun ta evladının vefatına, deprem altında göçükte kalmasına, evinin yıkılmasına, hangi şey sebep olursa olsun, bu başına geldiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun derler diyor. Cenab-ı Hak o benim kullarım böyle derler. Bu ümmeti Muhammed için, başka bir ümmete verilmedi. Yusuf suresini okuduğunuzda inşallah okuma sırası oraya geldiğinde dikkat edin. Hazreti Yakup aleyhisselam Hazreti Yusuf'tan ayrıldığı zaman o da normal yani bir vasat bir evlat değil. Dünyanın en güzel yüzlü evladı. Hazreti Yusuf'tan önce o kadar ismi cemale mazhar bir evlat Cenab-ı Hak bir babaya vermemiş. Normalde müfessirler derler ki normal bir insanın 12 kat güzelliğinde bir güzellikte olan Yusuf, Hazreti Yusuf Aleyhisselam bu kaybolunca Hazreti Yakup Aleyhisselam va esefa ala Yusuf, ayette böyle geçiyor. Va esefa, va esefa, yazıklar, yazık olsun, yazıklar olsun, yazık olsun. Yani yazık oldu, Yusuf'um gitti diye böyle ağlarmış ayetin ibaresiyle değerli kardeşlerim. Ama bizim ümmete gelince öyle bir şerefli bir cümle ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz böyle dememiz lazım. Bu bize Cenab-ı Hakk'ın neyi? Bir şeref madalyası. Bunu nereden anlıyoruz? Ayeti celilelerde siyak vardır ağabeylerim, değerli kardeşlerim. Bu da şu demektir. Her bir ayet mustakillen kendi başına tefsir edilemez.
Mutlaka makabli ve mabadi ile, yani öndeki ve arkadaki, belki başka bir ayetle ne yapılır? Tefsir edilir. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni aman Müslüman olarak öldür, salihlere kat demesini, bak Yusuf suresinin 102. ayeti celilesi. Biz bunu nereden anlıyoruz? Ali İmran suresinin 101. ayetinden Müslüman olarak ölmenin kıymetini anlıyoruz. Orada ne diyor Cenab-ı Hak? Ya eyyühellezine amenuttekullâhe hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ey iman edenler! Allah'a karşı nasıl gelmekten korkuyorsanız öyle korkun. Allah'a karşı takvada bulunması gerekecek şekilde takvada bulunun. Aman ha, aman ha Müslüman olarak ölün diye Cenab-ı Hak ne yapıyor? Ne yapıyor? Aman vela temutune değil vela temutenne. Yani temutunne. Sakın ve sakın Müslümandan başka bir sıfatla ölmeyin. İşte bu ayeti celilenin bu inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip diyoruz, ayet bitiyor ama ondan sonra gelen ayeti celile bunu tam şerh ediyor. Bu çok şerefli bir kelime. Orada da Cenab-ı Hak buyuruyor ki ulaike, işte o kullar var ya, böyle dediler ya. Mesela bir musibet, küçük de olsa bir musibet geldi başımıza. Biz ne dedik? Biz Allah'a aitiz. Bunun manası da biz bu dünyada Allah için varız ve tekrar Allah'a döneceğiz. Yani bu dünyaya geldik. Ne için? Bize verilen re'sül mali, sermayemizi geliştirmek, onunla hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Bize verilen bu sermaye ile cehennemden kendimizi kurtaracak bir ticareti yapmak. Bu ticareti yapıp geriye döndüğümüzde, yani sermaye verilen göz, kalp, akıl, kulak, bu sermayelerle kendimizi cehennemden kurtaracak amelleri işleyip geriye döndüğümüzde ne kazanıyormuşuz? Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. İşte onlara var ya, Allah'ın Rablerinin salavatı onların üzerine olur. Böyle diyen bir kişiye. Bu neydi? Yani dünyaya misafir olarak geldiğini, dünyaya da misafir olarak bulunduğunu, Allah için bulunduğunu, Allah'ın misafiri olup o musibet geliyorsa, o musibet de Allah'ın izniyle o kişiye geldiğini bilen bir kişi şuurludur, aklı başındadır. Cenab-ı Hakk'ın da tebrikini hak etmiştir. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. Rablerinden onlara bir salavat vardır. Salavatın manası ne? Salavatın manası da değerli kardeşlerim, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Bak orada bir salavat kelimesi var ama iki taraf söylüyor. Hem melekler hem Cenab-ı Hak. Yani melekler tarafından olursa dua, namazın bir manası da salat ya, Allah'a dua yapıyoruz. İkinci manası Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dua eder olmaz değil mi? Ne yapar? Ona şeref verir, onu destekler, onu tebrik eder. Demek ki buradaki salavat, mümin eğer başına bir musibet geldiğinde inna lillah ve inna ileyhi raciun dediği zaman şerefleniyor, Allah'ın tebrikini kazanıyor ve namaz kılan bir mümin de salat şeref demek ya, aynı zamanda şerefleniyor arkadaşlar. Salatın bir manası dua, bir manası destek, bir manası şeref, izzettir. Yani namazını kılan hem Allah tarafından, melekler tarafından desteklenmiş ve Allah'ın kendisine vermiş olduğu bir şerefi kazanmış ve meleklerin de duasına mazhar olmuş olur. Evet, de, söyle ve
Nereden alalım hocam?
inna lillah.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun söyle ve merci hakikiye dön, imana gel. Mükedder olma. O seni senden daha ziyade düşünür.
Yani bir de şöyle bunu söyleyen bir mümin inna lillah. Yani biz Allah içiniz. Biz Allah için varız. Madem ki musibet, yani bir koyun, o koyun aklıyla, affedersiniz, koyun ya, yani hayvan, o haliyle benim sahibim buraya benim gitmemi istemiyor, geri dön diyor bana diye dönüyorsa, bize de kader canibinden bir musibet, bir bela, zaten bela imtihan demek, başımıza isabet ettiğinde ne dememiz lazım? İnna lillah. Bu musibet bana Allah tarafından geldi ve ben geriye dönüyorum, merci hakikiye dönüyorum. Bunu bana Allah gönderdi diyor. Zaten ayeti celilelerde, birkaç tane ayeti celilede Cenab-ı Hak buyuruyor. Ma esabe min musibetin illa bi iznillah. Tegabun Sure-i Celilesinde geçiyor. Değerli kardeşlerim. Orada manası şu: Ma esabe min musibetin illa bi iznillah. Musibet, ma esabe min musibetin illa bi iznillah. Ancak ve ancak musibet Allah'ın izniyle gelir ve o bize ancak Allah'ın müsaadesiyle bize vasıl olur.
Kullen tusibena, başka bir yerde de Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey Muhammed'im de ki, yani ümmetine ve seni tabi olanlara, sana tabi olanlara de ki, kul len yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana. Yani Cenab-ı Hak bize, Cenab-ı Hak bir musibet yazdıysa keteballahu, onu mutlaka Allah yazmıştır. Demek ki arkadaşlar bir musibetin geldiğini bilen, musibetin de razı olan, Allah'tan razı olmuş, Allah'a döneceğini bilmiş ve o musibetin de Allah tarafından gönderilmiş olduğunu, hediye edilmiş olduğunu ne yapar? Kabul etmiş olur. Böyle ve mükedder olma. Ne diyor? İmana gel, imana gel, mükedder olma. Burada niye mükedder olma buyuruyor üstadımız? Çünkü kader canibinden sana gelen bir musibet. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün ashabıyla otururken onlara ders veriyor. Diyor ki musibet size birkaç vecihten gelir. Yani musibet geliyor, sıkıntı, bela, dert, keder, üzüntü. Bu diyor size birkaç vecihten dolayı gelir. Birincisi diyor cennette öyle makamlar var ki onları ancak ve ancak musibetle kul kazanır. Yani oruç tutmakla, namaz kılmakla, hacca gitmekle, sadaka vermekle, zekat vermekle cennette bazı makamlar var ki kazanılamıyor. Onlar neyle kazanılır? Musibete düşmekle. Bundan dolayı Cenab-ı Hak çok değerli kullarını musibete düçar eder. Eşeddün nasu belâen el enbiya thummel evliya el emselu fel emsel. En ziyade musibete düşenler peygamberlerdir. El enbiya, nebilerdir. Thummel evliya, ondan sonra Allah'ın dostlarıdır. Ondan sonra da nedir? El emselu fel emsel. Onlara benzeyen, onların mesabesinde olan kimselerdir. Mesela biz namazımızda ne yapıyoruz? Bakın hep saygı ifade ediyor namazdaki bütün hareketler. Teslimiyet bakın. Teslimiyetle başlıyoruz değil mi? Teslim oldum ya Rabbi bakın. Allahu Ekber bakın. Bu nedir? Yani bir sokakta seslerini duymuyoruz. İki kişi konuşuyorlar, biri birinin önünde böyle duruyor. Ne deriz Allah aşkına? Ya saygı duyuyor ona deriz değil mi? Sonradan baktık ki birisi başka bir şey, enstantane, resim. Biri birinin önünde böyle yapıyor.
Ne de? Bak hürmet ediyor. Allah razı olsun. Bizi yormayın. Yardım edin. Yani hürmet de hürmet bak. Saygının bir ileri derecesi. Saygının en münteha derecesi Tayyip Bey. En münteha derecesi secdedir. Bunu bilen o kahhar zalim hunharlar kendi raiyetlerini kendilerine secde ettirmişler. Nemrutlar, Firavunlar. Onun için ya Rabbi sana teslim oldum. Saygı gösteriyorum. Ya Rabbi hürmet ediyorum. En büyük saygıya layıksın, secdeye gidiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Bak nedir? Namazda bir hep aciz var. Hürmet var. Aczi ve fakri itiraf var. Ey kulum malından şu kadar ver. Bak mal benim değil ya Rabbi. Ne kadar vereyim ya Rabbi? Yaş sebzede %10 ver. Altında 40'ta bir ver. %2,5 ver. Yani ne yapıyor? Cenab-ı Hak ne diyorsa biz Allah'a malımızda, her şeyde Allah'a uyuyoruz. Yani Allah'a tabi oluyoruz, emrine münkad oluyoruz. Şimdi ne yapıyor? Mesela bu bizim Ahmet kardeşimize desek ki benimle güreş eder misin? Kendisine teklif etsem tabii ki güreş ederim der. Niye? Böyle bir tartar, süzer. Yani belki de yenerim der. Ve yani yenebilir de. Şimdi ama desem ki ilkokula daha başlamamış şu çocukla güreş eder misin desem ne yapar? <laughs> Ya hocam başka işim mi yok? Yani şu çocuğa bu bana hakarettir. Ama aynı kardeşimizi gözle görülmeyen 10.000 defa büyütüldüğü halde sırt üstü bir mikroba ne yapıyoruz? Bu da ben de hepimiz mağlup oluyoruz değil mi? Yani demek ki hastalık bize ne kadar zayıf olduğumuzu, ne kadar aciz olduğumuzu ihtar ediyor. İhtar nedir? Müteaddi bir hatara hatırlatmak, hatırlatıyor yani. Bak sen çok zayıfsın. İşte kul kulluğunu acziyle anlar. Bak malıyla, zekatıyla, haccıyla, yorgunluğuyla. Onlar müsbet ibadet. Menfi ibadet de hastalık ve belalar. İşte kul hasta olduğu zaman, belaya düştüğü zaman Ya Rabbi bu senden bana geldi geldi dediği anda şerefleniyor. Ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun dediği zaman ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. Rabbi de onlara şeref kazandırdı diyor. İşte mesele bu. Ve mükedder olma. Orada bir de Risale-i Nur'da birkaç yerde geçiyor. Bir Arabi ibare arkadaşlar. Men amene bil kader Emine minel keder. Bak ezbere biliyorsunuz hepiniz. Yani kadere iman eden kederden ne yapar? Kurtulur. Mükedder olma. Bu bana Rabbim takdir etti. Bununla bana manevi bir makam kazandırmak istedi. Şari-i sani olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleriyle, şerefli sözleriyle bu gelen musibet bana ahirette bana çok güzel makamlar kazandıracak. Ölürsem şehidim, malım zayi olmuşsa bu sadaka hükmüne geçiyor. O zaman bir musibet geldiyse, kader canibinden bana bir taş geldiyse ben inna lillah ve inna ileyhi raciun dediğim anda ne yapıyorum? Şerefleniyorum.
Evet.
O seni, evet.
O seni senden daha ziyade düşünür.
Evet arkadaşlar, yani burayı da açacak olursak bir yarım saatten fazla şey yapmakla gerekir. Yani çok hulasa edecek olursak arkadaşlar, Cenab-ı Hak bizi bizden daha iyi düşünür. Bakınız, dünyaya geldiğimiz zaman, anne rahmine düştüğümüz zaman o bizi bir kan pıhtısından yaratıyor. Kan pıhtısından. Şekillendiriyor, besliyor. Ve savvarakum fe ahsene suvarakum. Sizi en güzel şekilde tersim ettim. Resmimizi ne yapıyor? Çiziyor. Dünyaya gönderiyor. Gönderdiği anda annenin sinesine iki tane şekerli süt tulumbacığı ve ondan daha değerli olan şefkat asıyor. O annenin sütü olsa da şefkati olmasa, dersin başında demiştik ya, ben çobanlık yaptım. Bizim koyunlarımız vardı. Şaz nevinden bazen iki başlı, beş bacaklı hem insanlar hem hayvanlar doğuyor değil mi? Şazdır yani, bu imalat hatası diyelim. Cenab-ı Hak onları göndermekle bize yani bir başın nimet olduğunu, iki kolun nimet olduğunu, yani ahseni takvimin bu olduğunu ne yapıyor? Bizlere Cenab-ı Hak ihtar ediyor. Şimdi dünyaya sapasağlam şekilde gelen bir evlada, şaz nevinden bazen koyunlar kuzularını almazlardı. Biz öyle sitem ederdik ki o koyunlara. Be mübarek, bunu sen doğurdun, bunu niye emzirmiyorsun? Öyle o çiftçiler, o çobanlar öyle çile çekerler ki o koyunları, o kuzularını emdirmek için. Normalde bir kuzu annesini günde belki de 20 defa, 10 defa, 20 defa, belki 30 defa emiyor. Ama sen o garibanı günde en fazla 2-3 defa emdirebiliyorsun. Ya ona yalvarırsın, yavrum al bu kuzu senin. Bazı hileler uygularsın onu alması için. Ve yani tutarsın, emzirirsin. Tabii çok çileleri var. Şimdi yani bu gösteriyor ki sütten daha değerli bir annelik şefkati veriyor.
Ondan sonra o beni benden daha iyi bilir. Bana bir kulak vermiş, bu kulağın duyabileceği seslere bir sınır takmış. Yani ıtlak kanununu dün akşam derste okuduk ya. Yani kulağa bir hudut çizmiş Cenab-ı Hak. 20 Hz ile 20 gigahertz'in arasındaki sesleri nimet olarak bize işittiriyor. Eğer daha küçükleri veya büyükleri işitecek olsaydık dünya bize zindan olurdu. Yani ta dünyadan milyon kat büyük olan, abartılı geldi değil mi? Arkadaşlar, en büyük yıldızı tespit etmişler, bunu internetten bakabilirsiniz. 33'ün arkasına 36 tane sıfır atın. Ben trilyon demin dedim. Trilyonda 12 sıfır var. 36 tane sıfır, yani trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon. Bir de önüne 33 tane 36 koyun. Dünyadan bu kadar büyük bir tane yıldız var. Ve dünya güneş sisteminde 200 milyar tane yıldız, Samanyolu galaksisinde, Samanyolu galaksisi gibi 6 veya 8 trilyon tane galaksi var. Allahu Ekber. Cenab-ı Hakk'ın sistemine bakın. Şimdi bu göklerde, semada tayaran eden bu yıldızların, gök cisimlerinin sesi öyle bir müthiş bir sesleri var ki 20 gigahertz'den büyük sesi kulağımız almadığı için elhamdülillah o gürültüleri duymuyoruz. Yoksa dünyada biz yaşayamazdık. Şu anda kalbimizin atmasını, damarlarımızdan kanın akmasını ve karıncaların yürümesini, mikropların seslerini, onlar da ses çıkarıyor. 20 hertz'den küçükleri de duymamamız, o da büyük bir nimet. Cenab-ı Hak kulağı ve gözü, şimdi bu kardeş bana iyilik yaptı değil mi? Su getirdi. Allah razı olsun. Şimdi bu suyu getirdi, ben afiyetle içeceğim değil mi? Eğer Cenab-ı Hak ıtlak kanunuyla bir hudut gözüme çizmeseydi, bir kimyager arkadaşa sordum, ondan biliyorum. Şu bardağın içerisinde 250 milyon tane mikrobu görecektim. Ben bunu nasıl içeyim? Ve dolayısıyla gözümüze, kulağımıza, aklımıza, her şeyimize Cenab-ı Hak bir hudut çiziyor. Bizi böyle terbiye ediyor. O seni senden daha iyi düşünür. Bizi bizden daha iyi düşünen, bilen, merhametli bir Rabbimiz var. Elhamdülillah. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bize bir kader canibinden bir musibet gelmişse ben koyundan daha dal, daha yani sapmış, asi, isyankar değilim. Koyun çobanın emrine uyuyor da ben musibet kader canibinden bana atılan bir taşa ile niye geri dönmeyeyim? İşte dolayısıyla Bir musibete düştüğümüzde böyle demek, yanlış bir muamelemiz varsa arkadaşlar bunu düzeltmemiz lazım. Bunu da nereden anlıyoruz? Yine birkaç tane ayeti celile var. Ben bir tanesini söyleyeyim. Yeryüzündeki fesat ve başınıza gelen musibetler ellerinizle bima kesebet eydin nas. İnsanların zeherel fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas. Denizde ve karada terörün olması, fesadın, anarşinin olması insanların elleriyle yaptıklarından dolayıdır. Ya Rabbi başımıza bu sıkıntı geldi. Vallahi bizim kabahatimizden ne musibette ne yapmak lazım? Mazide şeye bakmak lazım. Günaha ve kabahate. Ya Rabbi biz hemen geri dönüyoruz demek lazım ve merci hakikiye Cenab-ı Hakk'a dönmek lazım. Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.